Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den hiç memnun olmadığını söyleyerek, Ukrayna'ya silah göndereceklerini duyurdu. Beyaz Saray'daki Mavi Oda'da düzenlenen akşam yemeğinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile bir araya gelen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yaptığı son telefon görüşmesinde Putin'in, Ukrayna'daki hedeflerinden geri adım atmayacağını ve ülkesinin savaşın nedenlerini ortadan kaldırma amacından vazgeçmeyeceğini söylemesine değinen Trump, Putin'den hiç memnun olmadığını ve Ukrayna'daki savaşı durdurmak istediğini söyledi. Trump, Putin'den hiç memnun değilim. Hayal kırıklığına uğradım. Başkan Putin durmayı tercih etmedi. Putin beni üzüyor ifadelerini kullandı. Başkan Trump, Ukrayna'ya silah göndereceğiz. Göndermek zorundayız. Kendilerini savunabilmeliler. Şu anda çok ağır darbe alıyorlar diyerek Biden'dan sonra ilk kez Rusya'ya karşı Ukrayna'ya silah desteği yapacağını açıkladı.